Limit nedir? Öncelikle limit tanımına geçmeden önce sağdan soldan yaklaşma kavramları nedir? Bunları açıklayacağım. Şimdi öncelikle sabit bir A noktası alıyorum. Bir de x değişkeni alıyorum. X değişkeni A'ya A'dan büyük değerlerle yaklaşıyorsa bu tür yaklaşımlara sağdan yaklaşma denir ve bu durum bu şekilde gösterilir. Yine A sabit bir sayı alıyorum. X değişkeni A'ya A'dan küçük değerlerle yaklaşıyorsa bu tür yaklaşımlara ise bizler soldan yaklaşma diyeceğiz. Ve bunun gösterimi ise bu şekilde olacak. Sağdan yaklaşma, soldan yaklaşma. Şimdi A sabit bir sayı. Örneğin A 5 gibi bir sayı. X A'ya sağdan yaklaştığı için A'dan biraz büyük. Yaklaşıyor, çok çok yaklaşıyor. Örneğin ne oluyor? 5,001. Hatta belki de daha 0,0001 şeklinde o kadar çok yaklaşıyor. Burada ise soldan yaklaşıyor. A'dan küçük ama çok az küçük. Mesela 4,9999 gibi düşünebilirsiniz. Şimdi limit tanımına geçecek olursak. Limit A, L elemandır reel olsun. F fonksiyonu A'nın hem sağ yakınında hem de sol yakınında tanımlı. Fakat A'da tanımlı olmak zorunda olmayan bir fonksiyon olsun. X A'ya istenildiği kadar yakın iken fx, L'ye istenildiği kadar yakın oluyorsa, x A'ya yaklaşırken fx, L limitine yaklaşır denir ve bu durum bu şekilde gösterilir. Burada x'in A'ya yaklaştığını gösteriyor sağdan ve soldan. Limit sonucu da bu L şeklinde gösteriliyor. Yani bir fonksiyonun bir A noktasında limitinin var olabilmesi için aşağıdaki iki koşul sağlanmalıdır. Birincisi limit x A'ya soldan yaklaşırken ve limit x A'ya sağdan yaklaşırken limitleri vardır.
Ayrıca limitleri olduğu gibi bu sağdan ve soldan limitleri birbirine eşitse o zaman biz diyoruz ki x eşittir a noktasında limit vardır diyoruz. Dikkat edin, A'da tanımlı olmak zorunda değil. A'nın tanım noktasına ilgilenmiyoruz biz. Bizim ilgilendiğimiz nokta sağdaki limiti var mı, soldan limiti var mı ve bu limitler birbirine eşit mi? Şimdi grafik üzerine daha net anlayacağız. Örnek 1. Şimdi buradaki A noktası 2. X A'ya soldan yaklaşırken, soldan yaklaşıyorum. Soldan yaklaşırken değerime çıkıyorum. 5'in biraz altında. Kaç gibi? İşte 4,999 gibi. Ama kaça doğru yaklaşıyor? 5 değerine doğru yaklaşıyor. X 2'ye sağdan bakıyorum. Sağdan yaklaştıkça değeri 5'in biraz üstünde. Nereye doğru yaklaşıyor? 5 değerine doğru yaklaşıyor. Şimdi limit x soldan yaklaşırken limit değeri 5. Limit x 2'ye sağdan yaklaşırken limit değeri var ve 5. Bunlar birbirine eşit olduğundan dolayı x eşittir 2 noktasında limit vardır ve 5'e eşittir diyoruz. Zaten ne demiştik? Sağdan ve soldan limitleri olsun ve bu limitler birbirine eşit olsun. Bunlar sağlanırsa o noktada limit vardır demiştik. Şimdi ikinci bir örneğe bakacak olursak, bu x eşittir 1 noktası tanımsız yapar fonksiyonu. Çünkü paydayı 0 yapıyor. Tanımsız yapıyorsa x eşittir 1 için fonksiyonun değerine çıktığında içinin boş olması gerekiyor. Çünkü tanımsız olduğu için. İçi boş. Peki ben şeye bakıyorum. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx kaçtır? Soldan yaklaşırken hangi değere doğru yaklaşıyor? 2 değerine doğru yaklaşıyor. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx 1'e sağdan yaklaşıyorum. Bu sefer hangi değere doğru yaklaşıyor? Yine 2 değerine doğru yaklaşıyor. O zaman limit x 1'e soldan yaklaşırken fx eşittir. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx eşittir 2 ise x eşittir 1 noktasında ne vardır? Limit vardır ve 2'ye eşittir. Peki f1 sorsam, fonksiyon değerini sorsam paydayı 0 yaptığından dolayı ne diyeceğiz? Tanımsız diyeceğiz.
Tanımsız fakat o noktada limiti var. Çünkü bizler limitte tanım noktasıyla ilgilenmiyoruz. Tanımlı olmuş olmamış bunlar bizi alakadar etmiyor. Bizim için önemli olan nedir? Sağdan soldan limitlerinin olması ve birbirine eşit olmasıdır. Şimdi ikinci bir örneğe bakacak, üçüncü bir örneğe bakacak olursak parçalı bir fonksiyon var. X küçüktür 0 için y eşittir eksi 1. Y eşittir eksi 1. X büyüktür 0 ise y eşittir 1 fonksiyonu tanımlıymış. Şimdi biz 0 noktası için bakalım. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken fx eşittir. Soldan yaklaşıyorum. Hangi değerde? Eksi 1. Limit x sıfıra sağdan yaklaşırken fx. Bu sefer sıfıra sağdan yaklaşıyorum. Hangi değerde? 1. Evet, sağdan soldan limiti var. Fakat birbirine eşit değilse x eşittir 0 noktasında limit yoktur. Bakın bizim limit dediğimiz şeyler noktalar için bakılıyor. Noktanın limiti var mı yok mu? Örneğin ben x eşittir 1 noktası için bakacak olsaydım 1'in sağın ve solundan giden değerlere bakıyorum. İkisi de 1'e eşit. O zaman diyecektim ki x eşittir 1 noktasında limit vardır ve 1'e eşittir diyecektim. Ama x eşittir 0 noktasında ise limit yok. Çünkü sağdan ve soldan gidilen değerler birbirinden farklı olduğu için. Son örneğimiz. Bunun aslında ikinci örnekle çok benziyor. Sadece x eşittir 1 noktası için bir de tanımlı olsun demişiz. Farkı bu sadece. Şimdi bunun x eşittir 1'in soldan bakıyorum. Limit x 1'e soldan yaklaşırken x kare eksi 1 bölü x eksi 1 eşittir. Soldan yaklaştığımda hangi değere doğru yaklaşıyor? 2 değerine doğru. Peki limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx eşittir. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken sağdan yaklaşıyorum. Sağdan yaklaştım, çıktım. Sağdan da hangi değere doğru yaklaşıyor? 2. Bunlar birbirine eşit. Eşittir. Limit x 1'e sağdan yaklaşırken fx kaça eşittir? 2. İse limit x 1'e yaklaşırken limit değeri vardır ve kaça eşittir? 2'ye.
Aynı zamanda ben tanım kümesini sorsam, F1'i sorsam nedir? Hangi neyde tanımlı? 1'de tanımlı. Bakın bir noktasında tanımlı fakat limit noktasına eşit değil. Tanımlı olabilir, olmayabilir. Son kez tekrar ediyorum. Tanımlı olup olmamasıyla ilgilenmiyoruz. Sağdan soldan limitleri var mı? Ve bunlar birbirine eşit mi? Onlarla ilgileniyoruz. Limit değeri ile tanım kümesi farklı olabilir. Tanımsızken limiti olabilir. Başka eşit de çıkabilirdi. Burada tanımlı olsaydı eşit de çıkabilirdi. Ama bunların hiçbirini tam olarak bilemeyiz.